Böyle gidecek. Topladığım zaman bir elde etmem lazım. A sıfır artı A bir iki artı A iki ikinin karesi artı A sıfır artı A üç iki üstü üç artı A bir artı A dört iki üstü dört falan da gidecek böyle. Demek ki A sıfır bir eşit olacak. A bir sıfır eşit olacak. Bu sıfır olmaz. bir, sıfır, sıfır. Hep bunların sıfır olması lazım. A iki sıfır olacak. A üç Ah. Ah. A üçün bir eşit olması lazım. Değil mi? A üç bir eşit olacak. Ama o zaman bu iki olacak. Değil mi? Bu, buradan iki yüz dört gelecek. Demek ki buraya gelecek o, değil mi? Bu, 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 bu ne olacak bu toplam? A sıfır A üç eşit, yani A üç A ya bunun, bu, bunun sıfır olması için bunun sıfır olması için bunun iki olması lazım. Değil mi? A üç eşittir bir olacak mecburen. Çünkü A sıfır bir eşit. Bu sıfır olsa burası bir olacak. Olmaz. Bu da bir eşit olacak. Bu iki olacak. Ha ha. iki yüz dört şimdi öbür tarafa gitti. Demek ki A bir artı A dört artı bir bunun sıfır eşit olması lazım. A bir kaçtı? Sıfırdı. Demek ki A dördün bir eşit olması lazım. A dört bir ise A bir A, bir dakika. bir buraya geldi. A bir artı A dört artı bir eşittir sıfır. Değil mi? Evet. A dördün bir eşit olması lazım. Güzel. A dört bir. Sonraki ne olacak? Buradaki ne olacak? A iki artı A beş iki üstü beş. Ee, A bir sıfır eşit. A dört bir eşit. Buraya elde var geçmedi. iki olsaydı elde var geçecekti. E demek A iki artı A beş sıfır olmak lazım. Olması lazım. A iki sıfır olduğuna göre A beş sıfır eşit. Aynı şeyleri mi buldunuz?
Ha?
Ha- Hayır hocam.
Ha. Bakalım.
Ama nasıl oldu anlayamadım.
Olabilir.
Her şeyi doğru yaptık aslında ama.
Kale, kalemizde kalemiz yanlış yazıyor. A üç artı A altı kere iki üstü altı. Bunu da sıfır olması lazım. Şimdi buradan elde var geldi mi? Yani A iki sıfırdı, A beş sıfırdı, bu sıfırdı. Bu demek ki A altı, A üç. A, bu, bunun sıfır olması lazım. A üç ama bir. Demek ki A altının bir olması lazım. A altı bir. Ama A üç de bir. Buradan elde var bir gelecek. Bir sonrakine A dört artı A yedi iki üstü altıya buradan bir gelecek. Demek ki bir artı A dört artı A yedinin sıfır olması lazım. A dört kaçtı? birdi. A yedi kaç? A yedi bilmiyoruz. Bu da bir. Demek ki A yedi sıfır. A yedi eşittir sıfır. Bir örüntü çıktı mı? İki tane bir peş peşe gelsin bakalım. A yedi sıfır oldu. <clears throat> Sonra A sekize gelelim. A beş artı A sekiz iki üstü yedi. Emin miyim bu yaptıklarımdan? Ee, bir defa daha yapayım mı hepsini? Bir elde var sanki unuttuğum gibi geldi bana bir yerde. Bu bir eşit. Bu bir eşit. Bu sıfır eşit. A iki sıfır eşit mecburen. Bunun da sıfır eşit, bunun da sıfır eşit olması lazım. Yani daha doğru evet. E, iki üstü, yani daha doğrusu iki üstü üçün katsayısı olmaması lazım. Şimdi A sıfır bire eşit. Dolayısıyla iki üstü üç olacak burada. Ama A üç de bire eşit olursa eğer iki üstü dört olacak bu. At, kademe atlayacak. Elde var geçecek yani. Efendim.
Hocam biz üstteki o tablonun çözümü çok iyi anladık. Ona göre çözdük ama bu çözüm çok aklımıza yatmadı.
O kadar burada o kadar güzel çıktı ki. Burada o kadar güzel çıktı ki. Yani x'i böyle yazdım. Ondan sonra bunu iki üstü üç ile çarptım. Çıkardım. sekiz x eksi x yedi x. Onun bir olması lazım. Burada çıkardığım zaman ne olacak burası? Sabit katsayı eksi a sıfır, eksi a bir iki, eksi a ikinin karesi. Sonra bundan a sıfır eksi a üç, iki üstü üç. Değil mi? Sonra a bir eksi a dört, iki üstü dört. Değil mi? Doğru mu? Şimdi bu sayılar ya bir ya sıfır. Peki. Şimdi ee, bunu böyle yaptım, yazdım. Bunun bir olması için ne olması lazım? Şimdi bu negatif bir sayı.
Bu en fazla yedi olabilir. Eksi yedi olabilir pardon. Eğer bunu sekiz yapabilirsem eğer sekiz eksi yedi bir kaldı mı? Gerisinin sıfır olması isteyeceğim. Ya katsayının hepsi sıfır olacak. E o zaman sorsana ama. Demek ki ne olacak şimdi? Bu, bu bir, bu bir, bu bir, bu bir ki bu eksi yedi oldu bu. Ondan sonra A sıfır bir de A sıfır bir. Demek ki bunun sıfır olması lazım ki burası sekiz olsun. Değil mi? sekiz eksi yedi bir olacak. Demek ki A sıfır birde A üçün sıfır olması lazım. A üçün sıfır olması. Burada yazmamışım onu buraya. A üç eşittir sıfır olmalı. Sonra bak, sonra A bir ve A dört eşit yapacağız. A iki A beş eşit yapacağız. Evet. Yani A, A, A bir, A bir A dört eşit değil mi? Sonra ne olacak? Sonra A üç eksi A altı bu da sıfır olacak. Sonra A dört eksi A yedi bu da sıfır olacak. Değil mi? Yani A bir A dört eşit olacak. A dört A yedi eşit olacak. A yedi A on eşit olacak. Yani bir, dört, yedi, on bunlar eşit olacaklar. Sonra ikiler de A iki A beş eşit olacak. Burada bir sonrakinde A beşin A sekiz eşit olduğunu göreceksin. Değil mi? üçe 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 buna tekrarlanacaklar. Değil mi? Yani bu güzel bir yöntem. Burada maalesef şimdi burada biraz pek öyle olmuyor ama <laughs> şimdi x'i böyle yazdım. Sonra sekizle çarptım. Toplayacağım. dokuz x olacak. O da bir. iki üstü üç ile çarptım. Yani kuvvetleri üç atladım. Şimdi toplayacağım. Burası A sıfır. Bunu yaptık. A bir kere iki. A iki ikinin karesi. Şimdi ikinin küpleri bir burada var, bir burada var. A sıfır artı A üç. ikinin küpü. A bir artı A dört, iki üstü dört. A, A iki artı A beş, iki üstü beş. Tamam mı?
Hocam A dört sıfır olmayacak mı?
Efendim?
A dört sıfır olmayacak mı?
Bakacağım, bakı, bakacağım şimdi. Belki yanlış yaptım. Durdum ya bir yerde. Bunlar doğru. Buraya kadar doğru. Bir eşittir bu olacak. Bunu bir <coughs> bu bir, bu sıfır, bu sıfır olacak. Hani çünkü ikinin kuvveti olmaması lazım. Başka kuvvet olmaması lazım. Sadece iki üstü sıfır olması lazım. iki üstü üç bakıyoruz buraya. Şimdi iki üstü üçün olmaması lazım. A sıfır kaçtı? A sıfır birdi. Evet, iki üstü üç geldi. Değil mi? iki üstü üç, üç geldi. Ama bunu iki üstü dörde terfi ettirebiliriz. Bunda bir alırsam eğer bu iki üstü dört olur. ikinin kuvveti kayboldu. üç, üçüncü kuvveti kayboldu. Değil mi? Ha?
Evet ama iki, ikinin dördüncü kuvveti geldi.
Tamam. Onu da halledeceğim. Orada A dört var özgürlüğü. Demek A üç eşittir bir. Güzel. Şimdi buraya, buraya bir eklendi. bir artı A bir artı A dört kere iki üstü dört oldu. A dördün kaybolması için A bir karşı A bir sıfırdı. Bu sıfır. Demek ki bunun da bir olması lazım. Ki iki kere iki üstü dört olsun. Demek ki A dört de bir.
A dört de bir. Evet, güzel. Buraya kadar buraya, bunlar doğru. A iki, A iki, A iki sıfır, A üç bir, A dört bir. Güzel. Şimdi elde var bir geldi buradan buraya. bir ekledik buraya. Bu iki üstü beşin kaybolması lazım. A iki kaç? A iki sıfır. Demek ki A beşin bir olması lazım. Ah, yanlış yapmışım, gördün mü? A beş burada bir. A beş burada bir. Demek ki burası bir olacak. Demek ki burası iki etti. iki üstü altı buraya bir eklendi. A üç kaç? A üç bir. A üç bir eşit. Bu da bir olamaz demek ki. Demek ki A altı sıfır. Şimdi A altı sıfır eşit. bir, bir geldi buraya. bir artı. bir artı A dört artı A yedi. A dört kaç? A dört de bir. Demek ki A yedinin sıfır olması lazım ki yoksa üç gelir olmaz. iki gelmesi lazım. A yedi sıfır. A sekiz. A beş artı A sekiz. A yedi kaç bulmuştuk? sıfır bulmuştuk. A beş artı A sekiz. iki üstü sekiz. E, buradan bir geldi. A beş kaç? bir. Demek ki A sekiz de sıfır olacak. Çok ilginç. Çok ilginç. Sonra A altı artı A dokuz. Ama yukarıdan bir geldi. A altı kaç? sıfır. Demek ki A dokuzun bir olması lazım. A sekizin de önemli değil. A, A,
Şimdi tutmaya başladı.
Biz A üçten başlamışız zaten.
ha, ha.
A- ama şimdi tutuyor hocam hepsi.
A, do, şimdi A dokuz kaç oldu? A dokuz bir oldu. Aşağıya elde var gelecek. A yedi artı A on. Hep elde varlar gelecek galiba değil mi? iki üstü on. bir de geldi buraya. A yedi kaçtı? Gördüğünüz gibi her şey üçer üçer. Yani bir, bir, bir şey çıkması lazım şimdi. Ee, A yedi kaçtı? A yedi sıfırdı. Demek ki A onun bir olması lazım. Bir adım daha gidelim sonra düşünelim. A sekiz artı A on bir. Yukarıdan bir geldi ama. Ee, A sekiz kaç? sıfır. Demek ki A on bir de bir olacak. üç tane, üç tane bir geldi. Burada üç tane bir var. Burada üç tane sıfır var. Umarım şimdi üçer üçer değişmesi lazım gerçekten. Artı A dokuz artı A on iki kere iki üstü on iki. Ama yukarıdan bir gelecek. A dokuz kaç? bir. Demek ki A iki sıfır olacak. Evet, aynen böyle. Evet. Örüntü anladık galiba değil mi? üç sıfır üç bir üç sıfır üç bir. Yazalım. Bakalım şey yapalım. Kontrol edelim.
X eşittir bir artı iki yok, dört yok, sekiz yok. Apan varmış değil mi? Bu ikinin ikinin sıfır, ikinin kaçıncı kuvveti bu? Üçüncü kuvveti. Artı iki üstü üç. Aha. Artı iki üstü üç. Artı iki üstü dört. Artı iki üstü beş. Artı iki üstü sekizden başlıyor. Kaçtan? Alttan başlıyor. Kaçtan başlıyor? iki üstü dokuzdan başlıyor. Değil mi? iki üstü dokuz. Artı iki üstü on. Artı iki üstü on bir. Sonra iki üstü ne, ne altı ekledik buraya. iki üstü on beş olması lazım değil mi? Doğru mu? on üç sıfır olacak. A on dört sıfır olacak. A on beş sonra bir olacak. Tahminimiz o yönde. iki üstü on altı, iki üstü on yedi artı devam edecek böyle. Evet. Bunu yani ne yapabilirim? Ee, iki üstü üç ile çarpıp toplayabilirim. Sonucun bir etmesi lazım. Ee, başka bir şey yapmaya çalışayım bakayım. Biraz, biraz daha heyecan katayım şuna. bir artı bu iki üstü üç kere kaç bu? iki üstü üç kere bir artı iki artı ikinin karesi, doğru mu? yedi mi etti bu? Sonra iki üstü kaç bu? iki üstü dokuz çıkıyor dışarıya. Sonra yine yedi değil mi? Bu da yedi. Sonra iki üstü on beş kere yedi falan böyle devam ediyor bu. Eşittir. X eşittir. bir artı yedi dışarı alalım. iki üstü üç. Hatta iki üstü üçü de dışarı alalım. Ne kaldı burada? bir. bir kaldı burada. Artı iki üstü altı. iki üstü üç dışarı altı. iki üstü on iki. iki üstü on sekiz. Falan böyle gidecek bu. Bu ne? Bu sayı bir bölü bir eksi iki üstü altı değil mi? Öyle mi? Nasıl olacak bu şimdi? X eşittir bir artı yedi kere iki üstü üç eksi pardon eksi bölü kaç? Kaç iki üstü altı? altmış dört, altmış üç. altmış üç yediye bölünüyor mu? bir eksi iki üstü üç bölü dokuz. Bunu dokuz ile çarparsak eğer dokuz x eşittir dokuz eksi iki üstü üç. Bu da bir eşit.
Değil mi? Ee, ama şey de yapabilirdiniz. iki üstü üç ile çarp, topla. Ne olacak? iki üstü üç ile çarpalım. iki üstü üç kere x eşittir. iki üstü üç artı iki üstü altı artı iki üstü yedi değil mi? Artı iki üstü dokuz artı iki üstü on iki artı iki üstü on üç artı iki üstü on dört artı iki üstü on sekiz falan diye gidecek böyle. Ne oldu işte topladığın zaman? Bu, topluyorsun bunları. Burada bir var mı? Bir geldi buraya. Diğerlerinin yok olması lazım. iki üstü üç kere iki üstü üç, iki üstü dört. Değil mi? Bir de bu iki üstü beş. Bir de bu iki üstü altı. Bir de bu iki üstü yedi. Bir de bu iki üstü sekiz. Hepsi gidecek. İsterseniz e, evet, görüyorsunuz değil mi? Yani bu, bu toplam bu toplam dokuz x e, eksi bunu bu, bu tarafa geçecek, eksi bir. ikinin tüm kuvvetlerine bölünüyor. Demek ki sıfır. Bizim metriğimizde, mesafe kavramımızda. Topluyoruz bunları. Bak bir defa daha. Bir geldi buraya. Onun sorun yok. Bu iki üstü dört etti. Bir de bu iki üstü beş etti. Bir de bu iki üstü altı etti. Bir de bu iki üstü yedi etti. iki üstü sekiz. Değil mi? Bir dakika. Burada iki üstü dört etti bunlar. iki üstü dört. Bir de bu iki üstü beş etti. Bir de bu iki üstü altı etti. Bir de bu iki üstü yedi etti. Bir de bu iki üstü sekiz etti. Ee, yani sekiz niye yok? Burası sekiz. Değil mi? sekiz. iki yüz sekiz, iki yüz dokuz etti. Hop, iki yüz on etti. iki yüz on bir, iki yüz on iki, iki yüz on üç, iki yüz on dört gidiyor. Değil mi? iki yüz sonsuz gibi bir şey olacak orada. O da sıfır işte. Bizim, bizim metriğimizde. Evet. Güzel mi? Ha. bir bölü onu bulamazsınız tabii ki. Çünkü bir bölü iki yok. Değil mi? bir bölü iki yok. bir bölü on, yani değil mi? Onun tersi olsa ikinin tersi olacak. Peki bir bölü on bir bir bölü on bir nasıl yapılır? bir bölü on bir nasıl yaparsın? Ee, on bir nedir? bir artı iki artı sekiz. Şimdi bu sefer üçlü gelecek şeyler. Ya, bazen başka hilelerini bulabilirsin belki. Değil mi? Mesela iki tane, iki tane ikinin kuvvetini topladık değil mi? bir ile iki yüz üçü mesela. Değil mi? on bir için bir ile çarpacağız, iki ile çarpacağız, sekiz ile çarpacağız, toplayacağız. Başka belki yöntem bulunabilir.
Bilmiyorum. Peki. Burada bir bakalım.